Vişne suyuna bayılırım. Aa ben sevmiyorum sen iç. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün miga world oynuyoruz. Bugün insanla arkadaş olmuş, bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve ne yapacağımı çözemedim. Çok tatlı bir kedi ya. Burası gördüğünüz gibi çok tatlı bir şehir. Bakar mısınız şuna? Vay, taşlarla balon falan sabitlemişler. Burada karakter var mı bilmiyorum. Oo, aa var. <gasps> Çok tatlı karakterler var. Ben şunu beğendim. Bunu çıkarmak istiyorum hemen. Merhaba, hadi bin bakalım buraya. Hadi bakalım sür. Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz. Bir saniye, şuradan gidiliyor mu? Dın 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 dın. Hayır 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 hayır. Şimdi bu ne? Bakalım burada neler var? Oh my god, çok şeker. Şimdi bunlar ne ben anlamadım. Ha böyle şey olur ya, böyle baharatçı falan. O tarz bir şey gibi yani. Oo yok artık, bunu ilk defa görüyorum denize girebildiklerini. Hey dostum, gel şöyle simidin içine gir. Ha? İçine giremiyor musun? Çok iyi. Çok iyi bence, değil mi? Sizce de öyle değil mi? Hadi bakalım dünyaya bakalım. Dünya nasılmış? Vay canına, bayıldım. Burada havuz var. Sadece açık renkli yerlere gidebiliyoruz galiba. Burada parti yeri falan. Bu ne? Buraya da gelebiliyoruz. Vay canına. Peki. Aa, o kilitli. Pek üzüldüm bak şimdi ama. Evet neyse tamam ya. Oo, ay çok şeker buldum. Köpeklerine bayılıyorum. Bana çok tatlı geliyorlar. Siz nesiniz böyle? Ne yapıyorsun kedicik ya? Kedicikle dolu buralar. Evet hadi bakalım. Evet ben yine bu kızı seçtim. Geldim. Hadi bunlar buraya arkadaşlarıyla gelmiş olsunlar. Hadi konuşturalım. Bu kız bu arada. <laughs> Elbise giyiniyor. Heh. Evet. La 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 la. Ay iyi ki buraya gelmişiz Ela'ya. Bu arada Ela'nın Ela bunun adı arkadaşlar. Bakın bunun adı. Ela bunun adı, tamam mı? Ee, bunun adı da Violet. Neden öyle oldu? Bunun adı Violet. Bunun adı Layla olsun o zaman. Ay Layla, iyi ki buraya gelmişiz değil mi? Al bakalım. Ay çok güzel. Burada meyve suyu var. Meyve suları varmış burada ya. Aynen aynen. Vişne suyuna bayılırım. Aa ben sevmiyorum. Sen iç. Oo çok güzel ya. İçseydin keşke. Yok yok. Ben sevmem vişne suyu. Aa ben bunu yiyorum. Bu ne? Buraya oturayım. Ay bu çok tatlıymış. Bebek var mı buralarda? Çok merak ettim. <gasps> Bu nasıl bir şey ya? Bu ama bu böyle bir tip olamaz.
Evet, hadi bakalım gel sen de. Bir de boyama yap bakalım. La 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 la. Hadi bakalım. Wow! Nasıl siliyoruz? Ha, böyle siliyoruz. Çok güzel. Hadi gel. Sen burada otur. Evet. Aa, olmadı. Ama silgi nerede? Şurada gibi geldi bana. Evet. Hadi şimdi buraya ne yapalım biliyor musunuz? Ee, buraya şey yapalım. Kalp çizelim bir tane. Wow. Kalp çizdik. Çok güzel oldu. Aha, bu ne? Bu ne ya? Neyse tamam, bunlar çizdiklerimiz. Hadi gel bakalım şarkı söyle burada. Çok iyi. Bu ne? Vay, burada bir sürü şeyler var. Hadi gel gel. Hoppala. Hadi gel bakalım. Burada bisiklet sür. Bir saniye, siz karakterler neredesiniz? Heh, gel. Wow, sen burada uçurtma uçur. Hadi bakalım. Tabureyi buraya getirelim. Şöyle. Sen de burada e, onu izle, kızını izle. O senin kızın olsun. Bence o onun kızı olmalı değil mi? Hadi bakalım otur buraya. Bakalım benim kızım daha neler neler başaracak. Hadi bakalım. Wow, wow, wow. Çok güzel. Hadi bakalım. Ben buradan yiyorum. <gasps> Oh my god. Kuşa bakın. Çok tatlış. Bunlar da kuşlarmış arkadaşlar. Aa, çok tatlılar kuşlar değil mi? Hadi bakalım sen Miga olan şeye bin. Miga yazan ya da buna bin. Aa, sen kaykaya binemiyorsun. Ha yok, biniyor. Hadi bakalım. Wow wow. Tamam tamam. Başına bir şey gelecek şimdi. Sonra annem benden bilecek. Gel otur kızım. Gel otur. Başka neler var? Başka bir şey yok. Bunu yiyebiliyor mu? Eee, iyi misin kız? Kız? Kız canlansana! Gözlerini aç! Ya git bir güvercin ya sen. Gel gel. Aa, çok tatlı. Kız iyi misin? Ne oldu sana? Kız! Canlan hadi canlan ya. Bir dakika otur şuraya. Arkadaşlar ne oldu buna böyle? Ha. Al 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 al. Bundan ye.
Ha, iyi misin? Ay iyi değil kızım, iyi değil ya. Kız iyi değil ya. Bir dakika. Şimdi ben seni iyileştireceğim. Hastaneye götüreceğim. Aa, hastane açık değil ama hiçbir yer açık değil ki. Ben böyle bir şey görmedim. Ne lamba var burada. Oo, çok tatlısınız. Bu ne? Çok saçma bir... Ya kilitli ya. Bunu nasıl açacağız? Ücretsiz açamıyor muyuz? Evet arkadaşlar, bu oyundaki neden her yer kapalı? Bir fikriniz var mı? Para ödeyerek mi açılıyor bir tek buralar? Burada kızın evi bile yok ki, onu anlamadım ben şimdi. Bu ne? Ne? Şimdi o zaman öylesine bir yere basıyorum. Nereye giderse. Kızım evin yok mu senin ya? Ha, diyet yeri var, bakalım. Evet şimdi. Ha, burası güzel gibi. Evet tamam, idare eder aynen. Wow! Burası mı diyet yeri? Burası mı diyet yeri ya? O patatesler, cupcake'ler. Maşallah gerçekten. Evet efendim, hoş geldiniz. Evet lütfen ne istediğinizi söyleyin falan. Evet burada iki kişi çalışıyor olsun. Bunlar yine arkadaşlarıyla gelmiş ya da bu bunun kızı olabilir. Hadi hadi. Sen bunu sırtına binemiyor musun? Neyse. Hadi gel kızım. Bu ceketi giy. Üşüme, tamam mı? Aa bakın bu da güzel oldu ama bu daha güzel duruyor. Hadi bakalım. Aa çocuk bunu giyinemiyor ya. Çok şeker. Aa merhaba, bunlar bu aslında e, arkadaş olabilirler. Bu ne ya? Bunu çöpe at gitsin. Bu ceket burada kalsın. Bu yiyor her şeyi. Bu her şeyi yiyor. Şimdi evet, sen de gel bakalım kızım. Bu da bunun kızı. Yok. Ee, bu bu aa bundan bunun kızları olsun bunlar. Aynen bunlar karı koca mı olsa? Yok. Bu bunun kardeşi olsun ya, boş ver. Ya aman ne gerek var erken yaştan çocuk yapmaya, Allah Allah. Gel bu bunun kardeşi. Bu kardeşiyle oturuyor. Bunun da kız arkadaşı olsun. Bunun kız ar- Aa, bu kız değilmiş ya. Tamam, bunun da kız arkadaşı bu. Tamam mı? Aa bunlar hayır hayır bunlar eskimiş ya. Ne yaptınız siz ya böyle? Ben böyle bir şey görmedim. Masamız temizlenecek bizim, tamam mı? Bu nasıl bir masa ya? Ben böyle bir şey görmedim şu anda. Gerçekten inanmıyorum yani.
Aa! At Allah aşkına çöpe at hepsini ya. Ya bırak bunları ya. Ha, bu kola içiyormuş. Bu hep zararlı içecekler içsin. Heh, biraz iç, bu burada kalsın. Evet. Ay. Giy bakayım şapkanı ya. Sen şapkanı niye atıyorsun? Buyurun efendim, ne istemiştiniz? Pardon, ilk önce biz geldik. Pardon efendim. Hayır, ilk önce biz geldik. Pardon, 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 pardon. <laughs> Aa, koltukları yırtık. Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.